Şimdi aklınızda kalmasını istediğim taraf şurası. Niçin siyasal güç kendisini dışarı vurmak ister? Niye onu saklayamaz? Niye gösterişe döner bu? Ve nasıl gösterişe döner? Büyük konaklar, büyük binalar, taş binalar, yıkılmayacak binalar yapılır. Topkapı Sarayı filan hiçbir şeyi yoktur. Ama bir de batıda monarşilere bakın. Kraliyet saraylarına bakın. Şimdi bizde de özeniyorlar bunları bir haltmış gibi. Sonradan görmelik, eziklik, zayıflıkla alakalı bunlar. O gücü niye bu kadar debdebeyle, tantanayla, tumturaklı biçimde altını çize çize insanların gözüne sokuyorlar? 100 tane çakarlı araba geliyor. Hiç düşünmediniz mi? Ankara'dakilerin en tepeden başlayarak o yüzlerce bodyguardlar, çakarlı arabalar, korumalarla filan böyle konvoy halinde geçiyorlar, bitmiyor böyle. Videolarda filan birkaç kez gördüm. Mercedesler, Audi'ler, son model arabalar filan. Arkadaş işte ellerinde şeyler, minibüsler. Millet de halk kenarda zavallı onları seyrediyor. Bu bir pornografik gösterim değil mi? Bu güç kendisini ölçüsüz bir biçimde dışarı vurma isteği duymuyor mu? Camilerin büyüklüğüne bakın, kubbelerin büyüklüğüne, Ayasofya'ya. Ayasofya dini bir yapı zannedilir. Hiç de değildir. Tamamen siyasal bir yapıdır. Tıpkı Süleymaniye gibi, Sultanahmet gibi, Çamlıca Camii gibi. Hiçbiri dini yapı değildir ki onların. Hepsi siyasal amaçlıdır. Tanrı kainatı nasıl yönetiyorsa kubbe kübün üstüne öyle yerleştirilir. Bu Justinian'den beri böyledir. Daha da aşağıya kadar iner. Ama Roma kemerleri ve kubbeleri itibariyle Osmanlı onu miras almıştır. Roma'yı takip etmiştir, Bizans'ı. Ayasofya'dır. Mimar Sinan ömrü boyunca Ayasofya ile rekabet etmiştir. Daha büyük bir kubbe, daha büyük bir kubbe. Şehzadebaşı Camii'ne bakın, Süleymaniye'ye bakın, Selimiye'ye bakın. Ben hangisini severim? Kuşkonmaz Camii'ni. Üsküdar'da minnacık onun önünde içine etti bu şey. Belediyeler, Üsküdar Belediyesi. Bütün o aurası gitti. O da Sinan yapımıdır biliyorsunuz. Şimdi bu siyasal pornografi binalarla, işte korumalarla, o çakarlı arabalarla kendini dışarı vurur. Yani hoş bisikletle niye gitmiyorlar <laughs> demiyorum. Yani biz İskandinav ülkesi değiliz, İzlanda değiliz. O kadarını ben bile akledebiliyorum. Ama niye kudret, güç, siyasal güç bu kadar ezici biçimde gösteriliyor?